Ben Ertuğrul Pamukçu. bin dokuz yüz doksan yılında buraya geldik. Başakşehir burası. Ee, Orduluyum. Asıl işim tekstil. Yaklaşık bir yıl oldu bu şarküteriyi açalı. Böyle bir işe karar verdik kendi mahallemiz, eski mahallemiz diye. İnşallah iyi olacak. Böyle bir işi yapacağız. Sektöre girmeye nasıl karar verdik? Aslında çok araştırdım ben. İstanbul dışına gitmediğim şarküteri kalmamıştır. Bir karar verdim. Dedim çoluğa çocuğa gelecekte bir iş yapayım. Şimdi tekstili bırakamayız ama bu işleri bırakabiliriz, gıda işlerini. Bunları okutabiliriz. Gıdayı okutabiliriz çocuklara. Gıda işlerini okutup bu işlere sahip çıkabiliriz. Zaten aile şirketimiz, komple ailece çalışıyoruz. İnsanlara daha iyi hizmet, burada daha iyi bir hizmet, ne bileyim bir dondurma, bir kahve, sabah işe giderken bir kahve makinesi aldık, kahve makinesi koyalım diyoruz kapıya. Değişik bir farklar yaratmaya çalışıyoruz. Bir oturma yerisi olsun diyoruz. Hani insanlar sabah bir on dakikada oturup bir çayını kahvesini içip öyle işe gitsin. Yani böyle bir şeylere karar verdik. Kapıdan girdiğiniz anda şu an burada e, çay, kahve, tavuk çevirme makinesi, çocuklar için mısır patlama, dondurma, süt dondurma. Hani bu sağdan girdiğiniz zaman kasap, peynir, e, günlük sütümüz, günlük meyvemiz, sebzemiz her gün günlük gidip alıyoruz. Bütün ürünlerimiz doğaldır. Hani hepsini gidip bizzat kendim yerinde görüyorum. Et alacağım yeri de görüyorum. Diğer ürünlerde bizzat kendim hepsini görüp öyle anlaşıp o şekilde devam ediyorum. Tabii burada zaten ben en önemlisi kalite, yani en üst kalitede bir şey yapmaya çalışıyorum ama yine de kaliteli olup karşı taraftan aldığım kişilerden tabii hani kaliteli ama ya işte ne kadar uygun alabilirsem ben de burada o kadar uyguna satmaya çalışıyorum. Kaliteli ama fiyat olarak da uygun bir şey yapmaya çalışıyorum burada. Etimiz var günlük, günlük her gün tavuğumuz var. Günlük e, yumurtamız var doğal, tam çiftlikten. Kuru gıdamız var, sebzemiz var, günlük sütümüz var, yani peynirimiz var. Yani birçok şeyimiz var, yani bulamayacağınız birçok hani her şeyimiz var. Bir de müşteri, bir de herkesin elinde bir, ben gerçekten aşağıda kasabada bir e, Kağıt kalem veriyorum. Kasaya da müşteri diyorum ne istiyor? Bizde olmayan şunu istiyor. Atıyorum bir ürün istiyor. Diyorum onu not alın diyorum. Akşamları oturalım. Bu ürünü koyalım mı koymayalım mı karar verelim diyorum. Kimisini koyalım diyoruz, kimisini koymayalım diyoruz ama ben bunu kural haline getirdim. Müşteri iki kere sorarsa o ürünü kesinlikle koyacağız diyorum bu ürünü. Müşteri diyorum bu ürünü istiyor. Yok çekmeyelim. Fazladan insan çalıştırıyoruz. Hani burada para kazanmasak da düzenimiz olsun diye fazladan insan çalıştırıyoruz. Paket servisimiz var. Yani gruplar var. Instagram gruplarımız var. Onlardan yazıyorlar, götürüyoruz çevremize. Nereden ne geliyor? Mesela Düzce'den tam doğal yumurtamızı getiriyoruz. Ee, Tekirdağ'dan e, arkadaşımız yine etimizi oradan getiriyoruz. Meyve sebzeyi halden alıyoruz zaten günlük her gün, her sabah gidip alıyoruz. Kuru gıdamız da Mega'dan geliyor. Yani o toptancılar hepsi orada olduğu için oradan getiriyoruz. Yani e, bazı ürünleri yerinde bulabilirsek, yumurtadır, etidir, şudur, budur, hani tamamen doğal yerinde bulabilirsek gidip oradan alıyoruz. Ama ürünlerimizin de tabii çoğu Mega, hal, toptan olduğu için gidip oradan alıyoruz.
Yani gönül rahatlığıyla burada doğal ürünleri bulabiliyoruz.
Tabii ki kesinlikle. Her gün mesela insanlara oturtturmuyorum. Her gün diyorum ürünlerin üstünden geçin, bakın. Bozulma var mı? Mesela vakumlama makinesi aldım. Peyniri normalde kimse vakumlamaz. Bütün peynirleri vakumlayıp öyle koyduruyorum paketine. Diyorum hava almasın, bozulmasın. Vakumlatıp öyle koyuyorum. Kahve makinesi aldık mesela. Bunu hani nasıl daha iyisini yaparız? Daha hala zaten arkamızda duruyor. Ee, burada bir çalışma yapıyoruz. Önce burada bir deniyoruz bunu. Buna böyle bir karar verdik. Dedik ki kendi doğal sütümüzü kullanalım burada. Yine sütümüzü kaynatalım, soğutalım. Soğutucusuna koyalım. Günlük sütten bunu yapalım. Taze sütten, her gün gelen sütten yapalım. Bir farklılık yaratalım dedik. Ki kendimiz de denedik, çok güzel oldu yani. Dondurma için de geçerli. Dondurmaya da biz kendi günlük sütümüzü kullanıyoruz. Paket süt kullanmıyoruz. Çünkü onun içindeki yağ oranları, şunlar bunlar düşük ama bizim günlük süt aldığımız yerin yağ oranı yüksek. Ve bu da tabii dondurmada da kahvede de fark yaratıyor. Ekibimiz kendi ekibimiz. Ailece çalışıyoruz. Annem, e, babam, baldızım, kayınçom hep beraber çalışıyoruz. Yabancı bir ekibimiz yok. Ben de buradayım. Başlarındayım sürekli. Takipteyiz. Şubeleşmek istiyoruz ama e, şubeleşirken de tabii ki buradaki kaliteyi önce burada oturtturup yeni açacağımız yerde de zaten öyle bir kalite yakalayacaksak zaten şubeleşmek lazım. Onun için de şubeleşeceğiz. Ama tabii ekip olarak şubeleşeceğiz. Ekibimizi toplayacağız. Önce buraya oturtturacağız. Ana şubemiz burası olacak. Yine ürünlerimiz buradan gidecek. Aşağıda depomuz büyük. Ona göre yaptık zaten. En az beş tane şubeyi kaldıracak bir yerimiz var burada.
Emin adımlarla ilerleyeceğiz.
Emin adımlarla ilerleyeceğiz, evet. Kaliteli emin adımlarla ilerlemeyi düşünüyoruz. Yani ekibimiz bu şekilde, güven güven olması lazım burada. Ee, biz de ekip olarak, aile olarak biraz kalabalığız. Zaten burası eski mahalle. Başakşehir bölgesi kentsel dönüşüme girmiş yeni bir yer burası.
Onun için de böyle bir işe karar verdik yani. Biraz da ailemiz için, et çevremiz, ailemiz için yaptık bu işi. Ben söylüyorum, müşteriyi rahat bırakın diyorum. Müşteri diyorum rahat rahat alışverişini yapsın. Ama yakın temasta olun, iki adım geride durun. Bunlar hep prova yaptırmışımdır. Müşteri bir şey sorarsa e, konuya girin. İşte şu ürünümüz bu ürünümüz diye bakmayın demeyin. Ama sorarsa bu ürün derse cevaplayın. Onun için de bütün ürünlerin tanıtımını, bütün ürünleri diyorum, bütün ürünleri herkes burada kasap dahil, kasa dahil hepsi bilmesi lazım. Cevap vermesi lazım. Paket servisimiz var. Evlere kadar ulaşıyor. Ee, kim ararsa hemen, bir de hızlı bir şekilde, o, o da benim için önemli. Çünkü müşteri bir ekmek ister, sabah kahvaltı yapacak. Hemen acil diyorum yani. Paket her, hemen bırakın her işi diyorum, hemen paket servisi yetiştirin diyorum. Yani ne kadar erken gelirse o kadar müşteri için daha iyi. Biz burayı zaten açarken şubeleşmek için açtık. Daha hani başka şubeler açalım diye açtık. Açacağımız şubelerde yine yeni yerleşim yerleri olacak. Hani yeni yerleşim yerleri İstanbul'da çok. Kayaşehir bölgesinde mesela e, kent hastanesi yapıldı. Orada yeni dükkanlar var. Hani oraya sıfırdan bir girdiğimiz zaman tabii biraz beklemek lazım. Bir sene iki sene oturması gerekiyor işin. Ama iki sene sonra da ekmeğini yiyeceğimize eminim yani. Biz burada emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. İnşallah daha iyi olacak. Müşteri memnuniyeti bizim için çok önemli. Tüm müşterilerimizi de bekliyoruz. Gelip görsünler yerimizi. Herkese de teşekkür ediyoruz burada müşterilerimize. Ülkenin şartlarına, imkanlarına göre durmak yok. Koşmaya devam edeceğiz.